Merhaba değerli izleyenler, Finans Türk T V'den herkese hayırlı günler diliyoruz. Ee, hac sezonundayız. Özellikle hacca gidecek olan e, hacı adaylarımız. E, kimileri oraya vardılar. Tabii gidecek olanlar da var. Gidecek olanlar da oldukça heyecanlı. Yani birçoğu vardı ama tabii ki e, orada yani şu anda e, yani yarından itibaren e, yani daha doğrusu yarından itibaren büyük bir heyecan var ve özellikle kutsal topraklarda her sene e, kutsal toprakları ziyaret eden ve aynı zamanda e, zaman zaman kafile de götüren, e, bu anlamda mesai harcayan çok değerli bir dostumuz var. Muhammed Emin Aşan. Hoş geldiniz yayına Muhammed Bey. Muhammed Bey, sesimi duyabiliyor musunuz?
Allah razı olsun. Rahmeti ve bereketi. Allah rahmeti ve bereketi
Ee, Muhammed Bey, özellikle ben size şunu sormak istiyorum.
olsun inşallah.
Şu anda e, birçok hacı adayımız kutsal topraklarda. E, kutsal topraklara gidildiğinde öncesinde ne tür heyecanlar yaşın, yaşanıyor? Hac ve umre için konuşmak gerekirse orada nelere dikkat edilmeli?
Şimdi e, hac İslam'ın beş şartından biridir. E, e, şartından iktidarı maddi açı olacak, açıdan, bedeni açıdan olacak. Kimse lima ileyhi, yani İslam'ın beş şartından biri olan ve en güzel ibadet olan hac ibadetidir. Maddi ve manevi bedeni olarak yapılan bir ibadet. Hac Mekke mükerremede başlar. Hadis-i şerifte böyle buyuruyor. El hac Arafat'ta bulunan hacı yapmış sayılır. Diğer ibadetleri eksik kalsa bile e, farzı sonra da yapabilir. Diğer ibadetleri hepsi için hac farzı getirmiş. Haccın amacı Allah'ın Hazreti İbrahim'le daveti ve biz bu vazifeyi yerine götürmek üzere o mukaddes topraklara belli bir zaman içerisinde Kurban Bayramı dediğimiz ve Arefe gününe orada bulunduğumuz takdirde öğleden sonra orada bulunup ta akşam namazını vaktine kadar, güneşin batımına kadar oradan sonra vakfemizi yapıp öğlen ikindiyi bir cem ederek kılmak ve yaptıktan sonra orada ibadet çirmek, ondan sonra Mek Arafat'ta Müzdelife'ye akşam namazını Müzdelife'de yatsıyla birlikte kılıp orada da vakfeyi yapıp sabah namazını kıldıktan sonra büyük şeytanı taşlayıp ondan sonra e, kurban kesip kurbandan sonra da tıraş olarak ihramdan kılmaktır. Bizim e, genellikle buna taş, baş, tıraş özetlemişlerdir. E, bu arkadaş, bu hacca gidenler kestirme olarak taş, baş, tıraş olarak. Hac tabii ki annemizden doğduğumuz gibi tertemiz olmak demektir.
Evet.
Yani Cenab-ı Allah bize o haçta yevme vulidethu ummuhu, yani annesinden nasıl olduysa öyle tertemiz günahlardan arınıyorlar. Cenab-ı Allah e, bugün dediğimiz yani Mina'ya çıkılıyor. Bugünden itibaren yarın Arafat'ta bulunacak. Arafat'ta e, herkes Allah'ın katında hacı sayılacak. Vazifeleri de yapacak, tamamlanmamış ama Haccu Arafa dediğimiz yapmış olacak. Dikkat etmemiz lazım. Oradaki ile münakaşaya girmeden, çünkü hac şeyler bunlar, tartışmalara kavga etmek, zarar veren, yani zarar veren, onlardan çoğunlukla ibadetle meşgul lazım ve birçok insan şimdi Sudan'da e, hacca hazırlanıp o Türk hacılarımız var, turistik vizeyle giden. Allah onların da yollarını açık etsin. E, bu hacılarımıza tavsiyemiz çok kimseye eziyet etmeden, uygun, Suudi Arabistan kanunlarına uygun bir şekilde vazifelerini yapmaları, müsaade edildiği takdirde haclarını Arafat'a gidip yapmaları ve hacda bulunan, Arafat'ta bulunan mümin kardeşlerimiz de biz dua edip, kendilerine dua edip oradaki manevi atmosferden en maksimum ne kadar istifade edebiliyorlarsa ondan istifade etmeleri ve bir an önce ibadetini yaptıktan sonra memleket sağ salim dönmelerini Cenab-ı Allah'tan diyoruz ve talep ediyoruz.
Evet, Allah kabul etsin. Ee, hac yapanların hac, haclarını da kabul etsin. Gitmeyenlere de hacı nasip etsin. Ee, tabii bu arada şunu da sormak istiyorum.
Amin inşallah.
Oranın iklim koşulları.
Yani çok büyük bir nimet. Gitmek e, çok büyük bir nimet. Yani Allah herkese e, gayreti gücünde nasip etsin ve bir buçuk milyona yakın Türkiye'de kura bekleyen hacı adayı var. Yani yaşları ilerlemiş ve bunların bir an önce hacca gidip vefat etmeden önce hacları yapmaları gerekiyor. on beş senedir bekleyenler var. Müracaat edecek onların er yapmaları gerekir. Ben beşten sonra işte biraz hayatımı yaşayayım. E, zaten ibadetlerledir. Orada yapacağımız ibadetlerle yani, e, Cenab-ı Allah'a e, şu hayatla hayat değildir. Vazife Müslüman olan hacca da gitsek, gitmesek biz Allah'ın emirlerine uymak ibadet etmektir. Onun için hacca gideceklerin bu şeylere lazım. Gitme bir an önce vazifelerini yapmak için o müracaatını Diyanete yapıp genç yaşta on on beş sene sonra da gelse o haclarına inşallah diyelim beş yaşında ancak geliyor sıra. Yani bir vazife için meşhur, yani zorlanıyorsunuz, tavaf yapıyorsunuz. Bedenlerin bunları imkanı olmuyor. Onun için ne kadar hac yapılsa o kadar daha güzel, daha aktif, daha zinde bir şekilde hac ibadetine getirmiş oluyoruz.
Yarın e, özellikle Arife günü, e, yani e, tabii bu biz bu programın tekrarını da vereceğiz. Belki yani yarından sonra da verebiliriz. Özellikle Arife gününde e, neler yapılıyor e, hac esnasında?
E, ve e, Arife günü hacılar nelere dikkat etmeli Muhammed Emin Bey?
Arefe ibadet, Kur'an okumak, kebir dediğimiz içinde duaların bulunduğu Cebrail Peygamber Efendimiz'e Uhud'dayken bunu oku dediği dualar, onları okumak. Arefe bu Arefe e, boş ibadetle meşgul ki burada e, çok değil. Hükümete verdiği çadırlarda e, klimalar var, e, yataklar, böyle yatak yoktu çünkü bu hastan e, e, muradımcı yatak koymuşlar, yastıklarını koymuşlar, yiyeceğini. Eskiden meşakkat vardı. Hac yapma hiç bizim üzerimize düşen o ya yalnız uğraşma. Bu güneşin olduğu vakitlerde dışarıya çıkıp kendi güneşe maruz bırak, güneş ondan sonra böyle tehlikeli şey maruz kalmak, bu emanet ederse emanettir. Bu sahip çıkmak gerekiyor. Onun için dikkatli üzeri çıkma imkanları varsa Arafat Rahme dediğimiz Rahmat'a oraya çıkıp e, varsa yakınabiliyorlarsa
Evet.
oraya gidip hatta yani Cebelur Rahmet dışında bulundukları için durdukları yere yapır dua. Zaten Diyanet Başkanı orada duasını yapıyor. E, şirketler hocaları vasıtasıyla dua e, bu vesileyle herkes bulunduğu yerde duasını yapıp dualarını yapabilirler. Çok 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 güzel yani olmuş şimdi. Kadim zaman yok, çadır yok, şafları çekiyorduk, kırmızı yapıyorduk.
Ee, tabii e, bizim bizim özel bir e, röportaj Muhammed Emin Bey.
Ama şimdi lüks bir diyorum ben ona. Yani çok rahat bir hac yapıyor insanlar. Yani bu meşakkat ortadan kalkmışlarla gidiyoruz. Yani e, Arafat'a araba, otobüslerle çıkıyoruz. E, lüksler, o cemselerle, yani çok çok rahat hac imkanı oldu. Tabii ki bu vazife olan oraya gittiğimiz zaman vaktimizi ibadetle geçirmek, burada Cenab-ı Allah'tan e, günahlar affına, hastalarımızın derdine şifa olan şif-, e, devayı vermesini talep etmek, çocuklarımızın olması, onların e, hem dünya hem ahiret açısından e, muvaffak olmalarını talep etmek, bu, bu fırsatı kaçır, e, kapılar milyonlarca derdi var. Cenab-ı Allah bunlara karşı yani kapısını açıyor ve herkes bu fırsatı Haç'ta, Arafat Dağı'nda, e, Cebel-ü Rahme'de insanlar e, Arafat demeyeyim de rahmet, Cebel-ü Rahme. Ağzımdan kaçıyor Arafat Dağı diye. Bak, orada e, fırsatlandırmak. Size Cenab-ı Allah bir kapı, hazine kapısı açıyor. Buyurun isteyin diyor. Öd'ûni estecib, dua edin, ben size cevap veriyorum diyor. Tabii ki şunu ya Rabbi verdi, ben bunu istememiş değil.
Evet.
Cenab-ı Allah'ın hayırlısı neyse onu nasip ediyor. İnşallah biz de bu ganimetlerden istifade edenler olalım inşallah. Bu toplantımız bir sefere, bu görüşmemiz inşallah Arafat'ta birlikte bu seneki hac vizemizi e, alamadık. Onun için bu sene buradayız. Seneye inşallah birlikte ya, bu yayınımızı canlı ve naklen e, Arafat'tan yaparız. Kabe yaparız.
İnşallah.
Mina'dan, Müzdelife'den yaparız.
İnşallah.
Ve Medine-i Münevvere'den yapmaya inşallah.
İnşallah. Allah nasip etsin inşallah. Gitmeyenlere de nasip etsin. Gidenlere de bir daha nasip etsin diyoruz. Ee, tabii bu kısa ve özel röportaj.
Evet, ama çok gayret lazım.
Evet, e, kısa ve özel bir röportaj süremizin de sonuna geliyoruz. Şunu sormak istiyorum. Ee, Muhammed Bey, e, bir de tabii umre var. Yani hem hac hem umre, bunlar ayrı ayrı zaman dilimlerinde gidiliyor. Ee, peki umreye giderken neler yapmalı? Ee, bu özellikle yani hac mevsiminden sonra umre sezon hemen açılıyor mu? Biraz bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Ümrenin yok elhamdülillah. Ümre her olabilir ama hac sezonu olarak hükümeti o hacıların haclarını yapabilmeleri için Tarihler arası ümrecileri Mekke-i Mükerreme sokmuyor. Mesela o tarihler arasındayız. yirmi dokuz Nisan itibarıyla Mekke'den bütün ümreci ve turist çıkartıldı. En son çıkanın yirmi üç Nisan itibariyle de Mekke'ye girişleri yasakladılar ki yirmi dokuza kadar Mekke-i Mükerreme'de bulunan ümrecileri, turistik olanların hepsini dışarı çıkartabilmekti. Ve e, biz bu arada elhamdülillah çok güzel bir ümre yaptım. bin dokuz yüz yetmiş sekizde yapmış oldum. Ümrenin aynı yaptım. Yani Hacer'de rahat elleyebildik. E, mültezemde dua edebildik. Kapısında namaz kılabildik. Ondan sonra kimse yok. Turist, e, ümreciler gitmiş. Hacılar gelmiş. Bizim de turist vizesiyle ümre yapan birkaç tane e, ümreci adayından biriydik. Ve Cenab-ı Allah bize bu ümreyi nasip ettiği için milyonlarca şükrettik. Kabe'den yapılan televizyondan çocuklarımıza da bizi görüyor musunuz dediğimiz zaman onlar bizi canlı yayında Kabe'den dediler Türkiye'de. Yani bu kadar rahat, bu kadar ferah ve boş, yani tavsiyemiz e, imkanların en azından iş adamlarının mesela cuma çıkıp burada, cumartesi Medine Münevvere'de, me, e, günü Mekke'de ümreyi yapıp pazartesi iş başında olmalarını tavsiye ederim gücü var için. Olmayanlar belli bir zaman ederler o çocuklarının okul tatili veya kendini o günler arasında e, ve çok kalmak değil orada. Marifet orada çok kalmak değil. Güzel şekilde edebilmek. Ben bir ay kalayım, şu kadar kalayım, Kabe'ye gidemez, gelemez, meşeker, zorluk çeker. Onun en önemlisi Kabe'ye yakın ümresini yapabilecek, ibadetlerini yapabilecek bir duruma kendine yer ayırsın ve orada güzel bir ibadet yapıp baklava gibi hani ağzının tad bir hac Allah ümrecilerimize etsin inşallah.
İnşallah. Peki Muhammed Bey, süremizin çok e, yani süremizin sonuna geldik. E, sizinle daha özel bölümler yapmaya gayret edeceğiz. E, son olarak neler söylemek istersiniz?
Yani bütün e, hacılar Cenab-ı Allah haclarını kabul etsin. Gidemeyenlere nasip etsin ve e, orada bütün İslam aleminin e, Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. E, buradan e, onlara çok selam söylüyorum. İnşallah bir dahaki dediğimiz gibi mukaddes topraklardan naklen yapmayı bize Allah hayırlı bayramlar ve sizlere. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Değerli izleyenler, hac ve umrede dikkat edilmesi gereken konuları Sayın Muhammed Emin Aşan Bey ile kısa da olsa konuştuk. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli izleyenler.